Arkadaşlar hoş geldiniz videoma. Yeni bir sınav haftası vloguyla sizlerleyim. Ee, vlog çekmeyeceğim dedim. Yine çekiyorum tabii ki de. Ve niyeyse hep sınav haftalarında vlog çekiyorum. Yani sınav haftalarında aklıma geliyor. Ama umarım beğenirsiniz ve umarım bu benim e, Hacettepe Hukuk'taki son final haftam olur. Ay vize haftam pardon. Çünkü dördüncü sınıfın ikinci dönemi şu an ve gerçekten çok zorlanıyoruz. Yani normalde ben böyle hani okuduğum bölümle ilgili ya da sınavlarla ilgili işte böyle zor zor deyip böyle <laughs> kendimi ve insanları demoralize etmeyi hiç sevmem. Ama dördüncü sınıf gerçekten e, dersleri anlamak bazen zor. Yani üçüncü sınıfın müfredatı çok yoğundu. Üçüncü sınıfta gerçekten çok yani yoğundu. Zorlanıyorduk. Dördüncü sınıfta daha rahat edeceğiz diye düşünmüştük. Ama dördüncü sınıfta yine benim on dersim var. Hani alttan bir dersim olduğu için. Yine dokuz dersim var ve hep şey diyorlardı. Üçüncü sınıfın derslerine göre hani daha az yoğun ama anlaması zor diye. Gerçekten öyleymiş. Çünkü kıymetli evrak, iş, işte sendikalar, ondan sonra ne bileyim icra iflas hep böyle ilk defa gördüğüm, hiç gerçek hayatta böyle içinde olmadığım alanlar olduğu için ve başta sistemlerini anlaması, bono çek, poliçe, yok bilmem hamile yazılı senet falan, hani gerçekten ezber yani biraz kafada anlamak gerekiyor. O yüzden bu sene derslerimizi birazcık zorlanıyorum. Özellikle mesela mirasla falan da öyle. Hani bazı şeyler bizim e, kültürel olarak yapmadığımız şeyler mesela kafamda oturmuyor. Babasının kızına verdiği çeyizi e, işte babası öldüğü zaman denkleştirme için tekrar alabilme ihtimalleri falan var. Hiç bizim kültürümüzde olmayan şeyler. O yüzden ilk başta bir şey alıyorum, hani mantıkla yürütünce yanlış çıkıyor. O yüzden bu sene dersleri birazcık böyle anlamak için çaba gösteriyorum. Yani yalan yok. Böyle son vize haftamız olduğu için de hani geçersek inşallah tabii ki. Biraz da böyle garip hissediyoruz yani. Hani okula sadece aslında ben şu an arkadaşlarım için gidiyorum gibi bir şey. Ama şöyle dönüp baktığım zaman üniversitenin tadını çıkardığımı düşünüyorum gerçekten. Bence bu önemli bir değerlendirme kafanızda. Çünkü dönüp baktığınızda üniversiteyle ilgili keşkelerinizin olması hiç hoş bir şey olmaz. Yani şu an bunu izleyen kaçıncı sınıflarsınız bilmiyorum ama eğer hani birinci, ikinci sınıfsanız üniversitede ya da lisedeyseniz umarım üniversitenin tadını çıkarırsınız. Yani gerçekten üniversite derya deniz bir yer ve istediğiniz zaman çok fazla maddi manevi çok fazla fırsat çıkaran bir yer üniversite. Özellikle de iyi bir üniversitedeyseniz. Bunu güzel kullandığımızı düşünüyorum. O yüzden içim rahat aslında. Yani bittiği için üzgünüm tabii ki. Ama işte böyle çok hayal kırıklığı yok yani. Çünkü hani gerçekten üniversitenin tadını çıkardığımı düşünüyorum her anlamda. Umarım siz de böyle diyebilirsiniz üniversite bitince. Bir abla olarak sizin de böyle içiniz rahat bir şekilde mezun olmanızı isterim yani. Şu anlık e, durum güncellemesi bu şekilde arkadaşlar şimdi. Ders çalışacağım. Yarın iki sınavım var. İdari yargıyla infaz var yarın.
Onları da atlattıktan sonra iki sınavım kalıyor. Miras ve kıymetli evrak. Onları da verirsem sınav haftam bitecek inşallah arkadaşlar. Umarım güzel geçer. Öpüyorum sizi.
Bir de arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Benim asas arkadaşıma spora yazılma sebebim biraz mental <laughs> sağlıktı, fiziksel değil. Yani böyle mental olarak biraz e, kendimi yorgun hissetmiştim. Ve gerçekten çok sıkılmıştım. Sürekli ders çalıştığım için, bir de son sene dersten kalmak istemediğim için. O yüzden gerçekten böyle fenalıklar bastı beni. Ben dedim ki spora yazılayım en iyisi. Çünkü düşünmeyi azaltıyor yani. Ve gerçekten iyi geldi mi? Geldi. Eğer böyle kendinizi depresif falan hissediyorsanız ya da böyle yorulmuş ya da böyle tükenmiş hissediyorsanız e, spora başlamanızı tavsiye ederim. Böyle. Şimdi gidiyorum.
Arkadaşlar iş sınavından çıktım ve yani gerçekten o kadar kötü geçti ki. Yani biraz üzülüyorum açıkçası çünkü hocaların, e, duyuyor musunuz bilmiyorum ama son sene biraz daha öğrenciye yardımcı olması lazım ama böyle sanki hoca inadına yardımcı olmayıp hani bırakmaya çalışıyormuş gibi geliyor. Arkadaşlar böyle bir beslenme hazırladım kendime. Gerçekten en üniversiteli <laughs> özelliğim bence beslenme hazırlamak. Çünkü dışarıdan sürekli yiyince artık bir yerden sonra çok sağlıksız hissediyorum. O yüzden böyle mutlaka yanıma beslenme almaya çalışıyorum. En azından bir öğünü. Yani özellikle de spora geliyorsanız mutlaka ya da spor yapıyorsanız evde böyle chia, yulaf vesaire yapabilirsiniz. Pratik oluyor. Çıktım. Yani uzun süre ara verince, uzun sürede de dediğim aslında bir ay yani hani Ramazan'da ara verdiğim için böyle ilk üç gün o kadar zorlandım ki size anlatamam. Ay bir saniye, burası çok kalabalık, birazdan konuşacağım. Ve şöyle normalde e, yani gelmeyecektim sınav haftam olduğu için. Ama sonra dedim ki hayır geleceksin çünkü şunun farkına varıyorum artık özellikle meslek hayatında. Ay durun, <gasps> fırtına koptu. Benim abartış. E, hayatta böyle bazı şeyleri e, yaparken diğer şeyleri donduramıyoruz ya. Yani demek istediğim, atıyorum sınav haftasında gelmeyeceğim çünkü bahane gibi olacak. E, o zaman işe başladığımda eğer işim yoğunsa da spor yapmayacağım ya da diğer şeyleri erteleyeceğim gibi düşündüm. Gün iki sınavım olmasına rağmen sınavdan çıkıp geldim yani ve zor, zorlandım. Şu an çıktım, aşırı acıktım. Gidip birazcık yemek yiyeceğim evde. Bir de az önce dediğim gibi beslenme getiriyorum. Mutlaka böyle bir öğünü evden getirmeye çalışıyorum. Hani hem daha sağlıklı oluyor kesinlikle ve hani zaten öğrenciyseniz her halükarda hani çok da iyi olacaktır.
Böyle arkadaşlar, yani sınav haftası çok çekemiyorum. Ee, son dönemim olduğu için biraz üzgünüm ama yine de son sınav haftam diye biraz mutluyum açıkçası. <laughs> Umarım da öyle olur yani. Derslerden kalıp, kalmam ve veririm hepsini diye düşünüyorum. Böyle. <laughs> Ay elim dondu, içeri giriyorum. Arkadaşlar bir de gerçekten bazı derslerde kanunumuz kapalı, bazılarında açık ve hocalar bunu neye göre tayin ediyor bilmiyoruz ama mesela bugün ticaret ve şirketler hukuku vardı. Kanun kapalıydı ve çok zor bir ders. Ben e, alttan alıyorum bu dersi ve bizim bir önceki sene, yani geçen sene ticarete aldığım zaman açıktı kanun. Ama şu an hoca değiştiği için kapalı. O yüzden zorlanıyorum ama umarım geçmişimdir, yani çalıştım. Böyle bir güncelleme. Bu okulda çektiğim son vloglar arkadaşlar olsun yani. Artık mezun olup biraz işe başlamayı da istiyorum açıkçası. Son sene biraz artık işe başlayayım e, şeyleri geldi. Umarım severek izlersiniz. Üniversitenin son sınıfında gerçekten Bahçeli'ye geldiğimde ben üniversite birde gibi hissediyorum. Bahçeli'ye normalde hiç gelmiyorum ve gelince hep böyle üniversite birdeki topluluk etkinlikleri falan olurdu ya.
Ben de. Bugün hava çok güzel.
Evet ama bugün gerçekten hava çok güzel.
Bir de bir kere e, bir tane okul çıkışı şurada şeye gitmiştik. Big Bang diye bir tane hamburgerci vardı.
Aa, evet, doğru.
Hatırlıyor musun? Orayı hatırlıyorum.
Ya çok hızlı geçti ya. Mezun olacağımıza inanamıyorum hala. Zaman hızlı akıyor.
Zaman hızlı akıyor ama şu an yavaş akıyor.
<laughs> Yavaş.
Ama yol hiç akmıyor. Buraya üç buçuk saatte geldik buraya.
Gerçekten. Ve aynı saatte tek metro hattı düşünün yani.
Nisa'yı arayalım mı?
Arayalım, arasana. Öyle arkadaşlar. Şimdi o dersten çıktık. İyiyiz. Sıkıntı yok. Öpüyorum sizi.